Merhaba sayın misafirlerimiz. Bir 15 dakika geç başlıyoruz programımıza. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Sayın AB Başkanlığı temsilcileri, saygıdeğer Sivil Toplum Kuruluşu temsilcileri ve gönüllüleri, saygıdeğer basın mensupları, AB Başkanlığı tarafından AB desteğiyle Sivil Toplum Destek Hibe Programı kapsamında desteklenen Yerel STK'ların Gönüllü Yönetiminde Güçlendirilmesi Projesi Gönüllülük Zirvemize hepiniz hoş geldiniz. Şimdi hızlıca programımıza geçeceğiz ve açılış konuşmalarımızı gerçekleştireceğiz. İlk açılış konuşmasını yapmak üzere Tohum Otizm Vakfı Genel Müdür Vekili Sayın Özgül Gürel'i kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ediyorum Ece. Hepiniz hoş geldiniz sevgili misafirlerimiz. Sayın Avrupa Birliği Başkanlığı temsilcisi, Sayın Sivil Toplum Kuruluşu'nun değerli temsilcileri, gönüllüleri ve basın mensupları. Bugün Türkiye ve Avrupa Birliği arasındaki mali işbirliği çerçevesinde geliştirilmiş olan Sivil Toplum Destek Hibe Programı'nın altında desteklenen yerel sivil toplum kuruluşlarının güçlendirilmesi projesi kapsamında Gönüllülük Zirvesi'ni gerçekleştirmek için bir araya geldik. Nisan 2021 yılında başlayan projemiz Mart sonu itibariyle sonuçlandırılıyor. Tohum Otizm Vakfı ve Maya Vakfı ortaklığında yürütülen bu projemizde Türkiye'nin 10 farklı ilinden 14 farklı sivil toplum kuruluşu projemizin yoldaşı, yol arkadaşı ve bu proje çerçevesinde birlikte gönül gönüle, omuz omuza çalıştığımız sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri bugün aramızda. Çok heyecanlıyız. Bu bir yıl boyunca proje kapsamında neler yapıldı? Öncelikle Tohum Otizm Vakfı hakkında kısaca biz kimiz, neler yapıyoruz ondan bahsetmek istiyorum kısaca. Tohum Otizm Vakfı 2003 yılında otizmli çocuklar ve ailelere hizmet vermek için kurulmuş, kamu yararına çalışan bir sivil toplum kuruluşu. Eğitim, farkındalık, savunu çalışmalarıyla Türkiye'de 19 yıldır yaklaşık 760 binden fazla otizmli çocuk ve ailenin hayatında fark yarattı. Bu çalışmaları yaparken tabii ki bugün aramızda bulunan sizler gibi birçok sivil toplum kuruluşuyla paydaşlık yaptı. Birçok gönüllülerle birlikte saha çalışmaları, masa başı çalışmaları, birçok projede işbirliği yaptı.
Bu proje çerçevesinde ise son bir yıl içerisinde Türkiye'nin farklı bölgelerinden projemize dahil olan sivil toplum kuruluşları gönüllülük alanında ve bu çalışmada yanımızda olan eğitimcilerimizle birlikte öncelikle 5 günlük bir eğitim, yüz yüze eğitim programı gerçekleştirdiler. Daha sonrasında da eğitime katılan sivil toplum kuruluşları kendi yerelindeki çalıştığı gruplarla birlikte buradan öğrendikleri know-how'la yüz yüze ve online çalışmalar yapıp kendi sivil toplum kuruluşuna gönüllüleri güçlendirdiler. Bizler de yerelde projede görevli arkadaşlarımız yerel ziyaretler yaparak bu çalışmalarda birlikte oldular. Hem kurumlara hem de gönüllülere yönelik gönüllü yönetişimi ve hassas gruplar ve gönüllülerle çalışanlara yol gösterici ve diyaloğu güçlendirici materyaller ve kitapçıklar hazırladık. Bunlar dışarıda atölye kayıt şeyinde masasında bulabilirsiniz bu kitapçıkları. Muhakkak edinmenizi öneriyorum. Çünkü burada bugün aramızda farklı sivil toplum kuruluşundan misafirlerimiz de var. Farklı alanlarda çalıştığımız, onlara da hoş geldiniz diyorum tekrardan. Gönüllülükle ilgili yaptığımız bugünkü zirvede çok değerli iki konuşmacımız var. Sevgili Burak ve Belgin'e teşekkür ediyorum. Ortağımız Maya Vakfı'nın genel müdürü aramızda, benden sonra o konuşma yapacak. Ona çok teşekkür ediyorum. Belgin'le biz 17 senedir tanışıyoruz. Uzun seneler sabahleyin sohbet ederken onu söyledik. 17 sene önce aslında biz de sivil toplum kuruluşlarında profesyonelce çalışan ama gönüllü olarak birbirimize destek veren, herhangi bir bilgiye ihtiyacımız olduğunda ilk birbirimizi arayıp yardım toplama izni nasıl alınıyordu, nereden alınıyordu, nasıl bir dilekçe <laughs> yazılıyordu. Arkasından 3 kişilik bir ekiple başladık ama bugün 90 kişilik ekip arkadaşlarım da burada. Onlara da teşekkür ediyorum. Bugünkü zirvenin de hepimize öğleden sonraki atölye çalışmalarında da başarılı bir şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz.